Merhaba dostlar. Bugün küçük kirazlı çıt çıt toka yapacağız sizlerle birlikte. İlk önce çıt çıt tokamızı kaplamayla başlayacağız. beş santimlik çıt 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 toka kullanıyorum ben. Şu şekilde açık kısmı sağ tarafta kalacak şekilde. Alize Cotton Gold'un beyazından kullanacağım. Çıt çıt kaplamak için. Şimdi bir başlangıç ilmeği yapıyoruz. Şöyle kıvırdık. Evet, sıkıladık. Sonra alıyoruz çıt çıt tokamızı. Şöyle altından geçiriyoruz. Sık iğne yaptık. Bu ipimizi altta bırakıyoruz. Çıt çıtın arasından geçirdik. Çıkarttık. İkisini birden alarak sık iğnemizi yapıyoruz. Kaydırdık köşeye. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip karşı tarafa geçiyoruz. Evet, bu şekilde tokamızı kaplayacağız. Burada sayıyla yapmıyorum ama on sekiz on dokuz tane oluyor. Bu şekilde alttan çıt çıtımızın görünmeyecek şekilde yapacaksınız. Mesela şöyle çok üst üste gelirse de düzgün durmuyor zaten. Siz onu elinize aldığınızda örerken fark edersiniz. Hani isterseniz de başta on sekiz on dokuz tane doldurun ama hani her ipin kalınlığı farklı oluyor. Mesela benim kullandığım ipten kullanırsanız eğer o kadar iyi gelecektir. Daha kalın veya ince kullanırsanız sayı değişir. Evet, bu şekilde kaplayıp kamera arkasına geliyorum. Evet, sonuncu sık iğneyi de yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin üzerine gelip bir kaydırma yapıyorum. Başını doluyorum. Şurada hem zincirimi hem de ipimi alttan kalacak şekilde üçünü bir alıyorum. Çakma sık iğne. Başını doluyorum. Yine aynı şekilde çakma sık iğne iki, üç, dört, ben beş tane yapıyorum. Siz de ipinize göre yapabilirsiniz. Bu ilk baştaki sık iğnenin üzerinden kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim.
Kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bu yanındaki değil, onun yanındakine bir tane atlayarak kaydırma yapıyorum. Bazen bir, bazen iki, bazen de üç çekiyorum ben. Bu modeline göre değiştiriyorum. Bu modelde bir tane çekerek yapıyorum. Evet, bunun etrafını bu şekilde bitirip kamera arkasına geliyorum. Evet, bir zincir çektim ve ipimizi kestik. Şöyle alt taraftan veya üst taraftan hiç fark etmez. Kirazı yapıştıracağınız yerden çıkartabilirsiniz. Şöyle yukarıya doğru da çıkartabilirsiniz. Hatta yukarıya doğru çıkarttığınızda biraz da uzun kesip buradan silikonla yapıştırırsınız. Daha da sökülmemesini sağlarsınız. Evet. Şimdi kiraz yapalım. Bunun için kırmızı Alize Cotton Gold kullanıyorum. Şöyle parmağıma sardım. Pardon, birazcık bırakalım. Kirazın iç kısmına bu sefer şey doldurmayacağız. Elyaf doldurmayacağız. Bu şekilde ipten yerleştireceğiz. Evet, bir tane sıkıladım ve parmağımdan çıkarttım. altı tane sık iğne yapıyorum. bir, sihirli halkanın içinden geçtim. İkisini birlikte aldım. iki, üç, dört, beş ve altı. Sıkılıyorum. İlk, yap, ilk yaptığım sık iğnenin başına geldim ve kaydırma yaptım. Şimdi kaydırma yaptığım yerden tekrar bir tane yapıyorum. Yer belirleyici takalım. Yanına tekrar bir tane daha, iki. Yandaki sık iğneye geçiyoruz. Yine iki yapıyoruz. Yani her sık, sık iğneye ikişer tane yaparak on ikiye çıkartacağız. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, şimdi şurada şu ve kaydırma yaptığımız buradaki de ilk sık iğnemiz. Çıkarttık. İlk sık iğnemizden yine kaydırmamızı yapacağız.
Pardon, kameradan bakarken evet. Şimdi iki sıra artırma veya azaltma yapmadan on iki tane yapacağız. bir. İsterseniz yer belirleyiciyi takın, ben takmadan gideceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu kaydırma yaptığımız, bu da ilk sık iğnemizde kaydırmamızı yaptık. Evet, bu sırayı yine on iki tane olarak devam edeceğiz. Yine ilk kaydırma yaptığımızda ilk sık iğnemizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, kaydırma yaptığımız değil, ilk sık iğnemizden kaydırmamızı yaptık. Şu ipimizi şöyle toparlayalım. İçerisine yerleştirelim. Bu sırada da eksiltme yapacağız. Şimdi ilk sık iğnemizi yapıyorum. Yer belirleyicimi taktım. Eksiltme yapacağım. Şimdi iki tane lobumuz vardı. Bu şekilde almıyoruz. Önden alıyoruz. Yanındakini de önünden alıyoruz. Yine iki tane almış oluyoruz ama iki sık iğneyi bir taneye düşürmüş olduk. Şimdi yanındakine sık iğne yaptık. Yanındakine eksiltme yapıyoruz. Yanındakine sık iğne yaptık. Yanındakine eksiltme. Evet, sık iğne yapıyoruz. Eksiltme yapıyoruz. Evet, dört tane eksiltme yapmış olduk. Şimdi şu kaydırma yaptığımız şuradaki kaydırmamızı yapıyoruz. Evet. Şimdi burada tekrar kaydırma yaparak da devam edebiliriz. İğneye de takabilirsiniz. İğneye takarak göstereyim ben.
Evet. Biraz uzun kesiyoruz. Şöyle sıkıladık. İğnemi bir takayım. Şimdi şöyle her birisinden geçiriyoruz. Pardon. Görünmemiş. Şöyle her bir yuvadan sık iğne yaparken nasıl geçiriyorsanız iğneyle de o şekilde geçiriyoruz. Evet, şurada en baştaki. Şimdi sıkılıyoruz. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi kapattık. Şuradan bir tane sabitleyelim. İpimizi diğer taraftan çıkartalım. Ve fazla olan ipimizi kesiyoruz. Şimdi kamera arkasında ben bir tane daha öreceğim. Sonra da yaprağını öreceğiz. İki tane kirazımız hazır. Şimdi de mint yeşilini aldım. Bu da Peria marka. Zincir çekeceğiz. Başlangıç yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. on birinciye sık iğne yaptım. Başını doladım. Yanındakine çakma sık iğne, üçünü birden aldım. Başını doluyorum. Yanındakine ikili trabzan, ikisini bir, ikisini bir. Yanındakine çakma sık iğne, yanındakine sık iğne. Onun yanındakine de kaydırma yapıyoruz. Evet, bu şekilde yaprağımızın birisini oluşturduk. Diğerini oluşturacağız. Şimdi tekrar başa döndük. Sık iğne, çakma, başını doladık. İkili trabzan, tekrar başa dönüyoruz. Çakma, Sık iğne. Evet, bu şekilde zincirimizi oluşturduk. Pardon, yaprağımızı oluşturduk. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Şöyle alt taraftan ince tığımı alacağım. İplerimizi aşağıdan toparlıyoruz. Evet, biraz fazla çektirmişim. Şimdi şuradan fazla olan kısmı kesiyorum. Aynı şekilde bunu da arka taraftan alıp birazcık yürütüp fazlalığı kesiyoruz. Evet, bu şekilde yaprağımız da hazır. Şimdi birleştirme ve yapıştırma kısmına geldik. Bir başlangıç ilmeği yapıyoruz hemen. Kirazımızı aldık. Şöyle toparladığımız kısımdan sabitledik. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bu arada silikon tabancamızı açalım. Birazcık genişlettik. Şöyle yaprağımız arasından geçiştirip sıkıladım. Evet, tam orta kısmından şuradan tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Diğer kirazımızı aldık. Yine aynı şekilde uç kısmından batırıp kaydırdık. Bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. İyice sıkılıyoruz. Daha sonra kirazların içine doğru yeşil iplerimizi, şu ipimizi çıkartalım. Yeşil ipi içine çekiyoruz.
Pardon, şuradan burasını çok sıkı yapmışım. Diğer taraftakini de, ay pardon, elimde durmuyor. Şöyle çektik. Kestik. Evet. Küçük kirazlarımız hazır. Şimdi yapıştırmaya geldim. Oo, oo. Pardon. Biraz silikonumuz akmış tabii ki yine. Şöyle. Şu alt tarafına birazcık da, biraz daha üstüne şöyle çapraz bir şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırırken dikkat edin. Evet. Bu şekilde çok şeker, çok tatlı oluyor. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilere beğeni yapmayı unutmayın dostlar. Daha fazla kişiye ulaşabilmem için yardımınıza ihtiyacım var. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.